Niye öyle bakıp duruyorsun bana? Şimdi her şeyin suçlusu ben mi oldum yani? Neyi bu kadar yanlış yaptım ben? Kazanamayacaktık zaten. Onlara karşı baştan kaybettik. Bana öyle bakmasana lan! Benim suçum değildi! Karşı, karşı takımdakilerle savaşsaydık eğer çoktan kazanmıştık. Kavgayı da kazanmıştık, oylamayı da. Hepsi senin suçun. Herkes senin o saçma sapan planların yüzünden öldü. Onları sen öldürdün. Onları sen öldürdün. Sen lan!
Senin suçundu.